Siktar olsun ya. Hadi koruyunuz. var. biri yoktu. Ay bir bir <laughs> biri yoktu. Ay yoktu. Bizlerden yoktu bunların. O düz yap diyorlar. Divanı doluspriyor. Divanı Divanı da. Divanı doluspriyor. Seydi var. Kaldırmayın. Siktar olsun be.

Her, Her yaptıktan var kaçınmış olsaydım bu uygulamayı yapmazdım. Yetkiniz yok. Yetkiniz yok. Yetkiniz yok. Yetkiniz yok. Yetkiniz yok. Yetkiniz yok. Yetkiniz Yetkiniz yok. buna. yok. Yetkiniz yok. Yetkiniz yok. Yetkiniz yok. Engin Bey yazarsın, beni tarif edersin. Beni tarif edersin.